Allah'ı ne şekilde göreceğiz? Bu normalde görmeyle alakalı, hani bu dünyada kör olanlar orada da kör olurlar. Bu ayet-i kerimeyi unutmayın. Ama Cenab-ı Hak cennet halkına tecelli edecek. Cennet halkına tecelli etmesi, Cenab-ı Hak cennet halkına ilk tecelli ettiğinde kendi keyfiyetine göre tecelli edecek. Bu keyfiyet bizim algılarımızın ve bizim aklımızın üstünde bir keyfiyet. Bu keyfiyetin, keyfiyet diyorum, bu Allah'ın kendi keyfiyeti. Hangi suret üzerine tecelli eder, suretsiz mi tecelli eder? O keyfiyet ona ait. Ama burada Allah'ı tanıyanlar Cenab-ı Hak ister zatı tecelliyatta, ister sıfatsal tecelliyatta nasıl tecelli ederse etsin keyfiyet noktasında dünya üzerinde Allah'ı tanıyanlar orada da ilk tecellide tanıyacaklar ve secdeye gidecekler. Bu bizim Rabbimiz diyecekler. Ama bir kısmı tereddüt edecek, secdeye gitmeyecek. Onlar burada tereddüt edenler. Bir kısmı tereddüde de kalmayacak. Bu bizim Rabbimiz değil diyecek. Onlar bu dünyada da tanımayanlar ama cennetlik olanlar yine. Sonra Cenab-ı Hak bir daha tecelli edecek. O zaman herkesin kendi anlayışına göre herkes anlayacak Allah'ı, tanıyacak. Yani şahısların idraklerine göre, şahısların tanımlamalarına göre ikinci tecelliyat olacak. Bu tabi o kimsenin algısıyla alakalı, o kimsenin anlamasıyla alakalı, o kimsenin maneviyatıyla alakalı, o kimsenin tanımasıyla alakalı bu. O zaman kendi tabiri caizse hani ben bir Allah var, şeksiz şüphesiz, bir de insanların kendilerince iman ettiği Rableri var. Bu tanımlama o kimsenin kendisine ait. Hani Allah'a hüsnü zan besleyiniz. Evet, hüsnü zan besledik. Ve bu noktada biz Allah'ı tanımlamada kendi idrakimiz dairesinde tanımladık. O zaman hepimizin bir Rab anlayışı çıktı. Hepimiz bilebildiğimiz, görebildiğimiz, tanıyabildiğimiz kadar bir Rab anlayışımız çıktı. Bu bizim idrakimizle alakalı, tanımamızla, tanımlamamızla alakalı.